Herkese selam dostlarım, Para X kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Hatta uygulamada diyebilirim buna. E, bu uygulama sayesinde arkadaşlar sizler de kendinize ek gelirler oluşturabileceksiniz. Gelin isterseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bu türde daha fazla para kazanma videosunun gelmesi için arkadaşlar bizlere destek olmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. E, gelin isterseniz videomuza başlayalım. İsterseniz gelin arkadaşlar ödeme kanıtlarına başlayalım ve videomuza böylelikle giriş yapalım. Öncelikle arkadaşlar göstermiş olduğum oyun günlük aktif bir şekilde ödeme yapmakta. Bu ödeme kanıtlarını da aynı şekilde resmi Instagram hesapları üzerinden paylaşmakta. yirmi dokuz T L, otuz T L, yüz yirmi T L, yetmiş T L. Artı diğer sayfaya geçtiğimiz zaman elli T L, yirmi T L, doksan T L ve yirmi T L bugün ödeme yapılmış arkadaşlar. Zaten ben sizlere açıklama kısmında Instagram ve Telegram adreslerini bıraktım. Telegram'dan da e, duyuru falan paylaşıyorlar, yani güncellemeleri falan paylaşıyorlar. Instagram üzerinden de arkadaşlar e, ödeme kanıtlarını paylaşmakta arkadaşlar. Hem mücevher kazanı hem de para labirenti. Bizim bugün oynayacağımız oyun Para Labirenti. Play Store üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Oyunu indirdikten sonra oyuna butonuna basıyorsunuz ve oyuna kayıt olmanız lazım arkadaşlar. Kayıt olmak çok basit. Google hesabınız üzerinden direkt giriş yapabilirsiniz veya kişisel bilgilerinizi gerek. Kişisel bilgilerinizden kasıt da arkadaşlar sadece e-posta, şifre, kullanıcı adı, bunlar başka bir şey istemiyor bizlerden. Hızlı bir şekilde kayıt olabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda eksi bir altın olma sebebi buga girmiş arkadaşlar. Normalde eksi bir altınımız yok. Şu anda baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi altı yüz altmış puanımız var. E, bu sıfır T L yapıyor tabii ki de. E, bu bin puana ulaştığı zaman arkadaşlar bir T L yapmakta. Parayı çekmek istiyorsanız arkadaşlar Papara hesabınıza yirmi T L bakiye ulaşmanız yeterli veya banka hesabınıza çekmek istiyorsanız arkadaşlar yirmi T L yani yirmi bin puana ulaşmanız yeterlidir. Ondan sonra çekmek istediğiniz miktarı girmeniz lazım. İsim, soyisim, ondan sonra gönderme adresi bölümüne de e, adresinizi görürsünüz. Papara ise Papara numarası veya Papara I B A N'ı veya I B A N bölümünden, yani banka hesabınızı çekeceksiniz de I B A N'ı girmeniz lazım arkadaşlar. Ondan sonra çekiyorsunuz. Paylaş kazandan arkadaşlarınızla paylaşarak yüzde on beşlik referans kazancı, e, kazancı elde edebilirsiniz. Instagram, Telegram, YouTube. E, buradan da arkadaşlar sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. E bölümüne bastığımız zaman arkadaşlar burada bölümler yer almakta. Mesela ben on sekizinci bölümdeymişim ve on sekizinci bölüme geldim. Zaten bunu illaki TikTok reklamlarından görmüşsünüzdür arkadaşlar. E, mantık oyunu. Bu mantık oyununu oynadığınız zaman arkadaşlar para kazanıyorsunuz. Yani kahramanımızın mücevherlere ulaşması lazım. Uğraşamadı. Evet, şu anda uğraştı arkadaşlar. Ben yanlış yapmışım. O yüzden uğraşmadı. Her neyse, şimdi diyor ki on puan alıp e, yani on puan aldığınız zaman arkadaşlar devam edebilirsiniz. Veya arkadaşlar otuz puan alıp yani daha fazla altın alıp e, reklam izleyerek devam edebilirsiniz. Bunlardan birisini seçtiğiniz zaman puanlar hesabınıza gelmekte.
Reklamı izledikten sonra bir sonraki bölümüne geçmektesiniz ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar puan hesabımıza geldi. Gelin isterseniz bu bölümde hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Böylelikle hani bölümleri hızlı hızlı geçebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kazançlarınızı katlayabiliyorsunuz. Katladığınız kazançları direkt çekebiliyorsunuz. Ve böylelikle ödeme talebinde bulunabilirsiniz. Yani oyun mantığı çok basit. Oyunu oyna, e, kazanmış olduğun puanları gerçek bakiye dönüştür. Yani gerçek bakiye de zaten otomatik bir şekilde dönüştürmekte arkadaşlar. Ve aynı zamanda kripto olarak çekebilirsiniz veya oyun kodlarından da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E, I B A N bölümünden de I B A N'ınızı girdikten sonra veya papara numaranızı girdikten sonra ödeme talebinde bulunabilirsiniz. Sizler de oyun oynayarak arkadaşlar para kazanıp kendinizi e, yani paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Mantık kısaca bundan ibaretti. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.